Selam. Bakın ben burada kahvaltı hazırlarken bizimkiler neyin peşinde? Şu bardak kulesini Ahmet'ten küçükken almıştık. Çok severek oynuyor hala. E kahvaltımız da hazır olmak üzere. Eşim de yumurtalı ekmekleri yaptı mı tamamdır. Şu manzaraya bakar mısınız? Üç seccadeyi de yan yana sermişler ama Alper Bey pek oralı olmadı bu defa.
Fa.
Beyler namazlarını bitirirken ben de onlara şöyle güzel bir kahve hazırlayayım dedim. Bu arada bizim ailenin en sevdiği ortak yemeği hazırlıyorum. İzmir köfte. Önce tam pişirmeden biraz kızarttım. Daha sonra pilavıma başladım ve ardından sosunu döküp tekrardan fırına koydum yemeğimi. O sırada eşim yeni bir şey keşfetmiş. Kestaneleri böyle çizdikten sonra şekerli suda bekletecek. Biz yemek yiyene kadar kestaneler de şekerli suda beklemiş olacaklar. Daha sonra da sobanın üzerinde pişireceğiz ve yemek de hazır. Hepimizin en sevdiği demiştim. Ahmet Han koşarak geliyor. Alper Bey de doğum günü etkisinden henüz çıkamamış. Ya bazen kocama çok üzülüyorum. Şu haline bakar mısınız? Bu arada bu kestaneleri nasıl pişiriyorsunuz? O kadar çok tarifi var ki. Her yapışımızda yeni bir tarif deniyoruz. Çocuklar da çok seviyorlar. Bu arada çok kolay soyuldular. Kestane faslından sonra artık uyku zamanı dedik. Çocukları aldık, yatırdık güzelce. Ve son günlerde herkesin dilinde olan Gassal'a biz de dadandık. Seyrettiniz mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Ben beğendim.